Şu anda spontane anlık olarak Ebru Özen'e bir soru yöneltiyorum. Sevgili Ebru Özen, Three I Atlas kuyruklu yıldızı, daha doğrusu yıldızlar arası cisim dünyaya yaklaşıyor. yirmi dokuz Ekim'de burada olacakmış. Hani bayağı bir görüşümüze girecekmiş. Kasım ayında da hani bayağı bir yaklaşacağı söyleniyor ve iki bin yirmi altı Mart ayında da bayağı bayağı bir hani yaklaşacağı söyleniyor ve bununla ilgili dünyanın altıncı taklasını attıracağıyla ilgili hani söylentiler var. Kimileri bu yıldızın çarpacağını iddia ediyor. Kimileri bu yıldızın insanlığa bir ayar vereceğini iddia ediyor. Ama somut olan şey şu ki önümüzde iki tane belirtilmiş tarih var. Bir tanesi yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beş.
Hı hı. Evet.
Sizce bu tarihin hani numerolojik açılımı nedir?
Eee, yirmi dokuz, eee, on bir yapıyor zaten. Eee, on, eee, Ekim ayı on yapıyor. iki bin yirmi beşte dokuzdu. Eee, on bir şöyle, tabii ki de daha, eee, kozmik bir, eee, sayı olduğu için, e, burası da kozmik bir yer olduğu için ondan bahsediyor biraz da. Tabii yıldızla, evet.
Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin de kuruluşu tabii yirmi dokuz Ekim.
Aynen öyle. Yıldızla ilgili de, eee, olabilir ki isminde de Atlas'ta iki ve, eee, İ harfi var.
Kuruluş yıl dönümü.
üç İ var. Eee, üç zaten gene otuza üçtü.
I olarak yorumluyorlar yahut da I harfi ya da I harfi olarak yorumluyorlar.
I da İ de fark etmiyor. Hani biz o I olarak okunduğu için öyle diyelim. dokuz yapıyor. Atlas'ta iki yaptığı için dokuz, on, on bir. Gene on bir yapıyor toplamda.
Hmm.
Eee, ve üç de var gene. Eee, ki toplamda otuza üçtü.
O zaman yirmi dokuz Ekim'de açıklanan tarihte bir tesadüf değil. Sanki yirmi dokuz Ekim tarihini o yıldızın ismine göre de sanki ayarlamışlar gibi.
Evet. Evet, tabii tabii. O tarihe göre de ayarlanmış, e, oluyor, gözüküyor yani.
Çünkü ver, tarihin verdiği frekans on bir mi demiştiniz?
Tarihin, e, yirmi dokuz olarak on bir veriyordu.
Hı hı.
onuncu ay zaten onda, e, gene, e, portalların açılması, geçiş kapısı gibi, e, bir, e, sayı onu anlatıyor yani. O tarz bir şeyleri anlatıyor. onuncu ay.
Hmm. Peki bir yıldızlar arası cisim olaraktan Three I Atlas hakkında ne düşünüyorsunuz? Ona neden bu isim verilmiş olabilir? Three I Atlas isminin yaydığı frekans nedir? Yani üç I Atlas.
üç I Atlas. Ee, üç, hani anlattığım gibi başka bir ne anlatabilirim ki?
Yani üç. Tamam, üçü biliyoruz.
üç, üç yaşam enerjisi, e, kaynağı, dokuz da tamamlanma, bütünlenme.
I.
Belki hani dediğin gibi altıncı taklayı at-, attırabilir <laughs> belki.
O.
E, attırabilir çünkü bir tamamlanma var orada I'lan.
Atlas.
Atlas'ta iki yapıyor. Dişil enerjinin belki de hani, e, orada bir tekrar doğum gibi düşünebiliriz. Bir tamamlanma, bir yaratım varmış, bir tamamlanma olmuş ve tekrar bir, e, hani dişil enerjiyle tekrar bir doğum şeklinde bir açılımı var. Ki dokuz on bir yapıyor gene, dokuz iki daha on bir yaptığı için gene kozmik bir açılımı var.
Yani bu durumda aynen hiçbir şey tesadüf değil. İnsanların endişelendiği kadar da var. Ama pozitif düşünecek olursak insanlığa bir dişil enerji ayarı verilebilir.
Evet, <chuckles> aynen öyle.
Öyle değil mi? Peki şimdiki döngüler, çok fazla ilişkiler, aşk, romantizm, güzellik, sanat ve Mars'ın da tabii akrepe oturumuyla, e, nasıl diyeyim, kaliteli bir birliktelik yani mesajı veriyor.
Evet. Evet. Hıh. Evet, tabii ki de. Çünkü ik iki sayısı zaten hem aşkı da ilgilendiriyor. Dişil enerji yükselişiyle birlikte aşk enerjisi de yükselecek. Eee, öyle gözüküyor. <chuckles>
Peki tam şimdi böyle Göbeklitepe'nin orada. Efendim şurada ağacımız.
Evet. <chuckles> Bir de dönelim.
Arkamızda da böyle bir Göbekli Tepe'miz.
<chuckles> Aynen.
Ebru Özen, var mısınız ilişki analizleri yapmaya benimle?
Evet, tabii ki de.
Böyle bir projeyi başlatalım mı? Tam da bugünün enerjisini, niyeti koyalım mı?
Olur, başlatalım. Koyalım. Bugün sekiz enerjisi vardı zaten. Bu, eee, enerjilerle ilgili bir sayı, sekiz sayısı. Yarın dokuzla tamamlarız. Sonra biz tekrar yeniliklere başladığımızda, yenilikler günü geldiğinde yeni projelere başlayabiliriz.
Evet arkadaşlar, Ebru Özen'le ilişki analizleri çok yakında. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.